Herkese merhaba, ben Funda Akdağ, İç Mimarlık ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu videoda da e, iç mimarlık hakkında bilgiler vereceğim. İç mimarlık bölümü sayısal puanıyla alan bir bölüm. Ee, önceden yetenek sınavıyla alıyordu fakat bunu değiştirdiler ve şu an sayısal e, puanınızla alınıyor. M F dört puanınızla al-, e, giriyorsunuz. Ee, bir de T M puanıyla girebiliyorsunuz ama onda e, bölümün ismi farklı. İç mimarlık ve çevre tasarımı diye bir bölüm. En çok merak edilen soru masraflı bir bölüm mü? Ee, evet, masraflı. Diğer e, bölümlere göre daha masraflı olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle maket yaptığımız zamanlar e, bayağı bir malzeme harcıyoruz. Ee, iç mimarlıkta çizim yeteneği gerekli mi? Ee, çizim yeteneğinin çok iyi olmasına gerek yok ama çizim yapmayı sevmelisiniz. Çünkü sürekli ödevleriniz olacak ve sürekli çizim yapacaksınız. Özellikle birinci sınıfta çokça çizim yapacaksınız. Bu yüzden e, çizimi sevmelisiniz. E, çizim e, kendinizi geliştirebileceğiniz bir alan bence. E, ne kadar çok çizerseniz o kadar iyi olursunuz. E, bunun için de zaten e, grafik iletişim dersinde e, çiziminizi geliştirecek şeyler görüyorsunuz. Birinci sınıfta hangi malzemeler isteniyor? Onlardan biraz bahsedeyim size. İlk olarak tabii ki T cetveli. T cetveli olmazsa olmazınız. Zaten e, sürekli bununla ödev yapacaksınız. Planlarınızı vesaire hep bununla çizeceksiniz. E, bize altmış beş santimlik bir T cetveli aldırdılar ve e, oynar başlıklı aldırdılar. Bir de bunların sabit başlıklı olanları var. E, biz de böyle tercih ettiler. Diğer olmazsa olmazınız gönyeler. E, çeşitli gönyeler alıyorsunuz. Bu da e, çiziminiz için olmazsa olmazınız olacak. T cetveli nasılsa bu da öyle. kırk beş kırk beş doksan ölçülü gönye. Bir de böyle otuz altmış doksan olan var. Küçük planlar için küçükleri iyi oluyor. Büyük planlar içinse büyüklerini kullanıyorum ben. Bir de böyle yuvarlak çizebilmeniz için, yuvarlakları çizebilmeniz için bir cetvel aldırıyorlar. İsmini bilmiyorum. Bir diğer olmazsa olmazınız tabii ki kağıtlarınız. Bunlar A üç şöhler diye geçiyor sanırım. Eskiz kağıdı. Planlarınızı bunlara çiziyorsunuz. Sürekli çizim yapacağınız için çokça harcayacaksınız. Bunlardan böyle toplu bir şekilde almanızı öneririm. Bir diğer önereceğim şey ise bir duralit almanız. Bu duralit ne işe yarıyor? Kağıdınızı bunun üstüne koyup çiziminizi daha rahat bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Düz bir zemin hazırlıyor. Bir de şöyle dosyalardan A üç kağıt sığacak şekilde dosyalardan almanızı öneriyorum. Ve tabii ki kalemlerimiz. Kalemlerimizde e, Şöyle e, eskiz kalemleri kullanıyoruz. Bunların e, numaraları var. E, ben genelde üç H olanıyla e, ilk çizimi yapıyorum. İlk plan çizimini yapıyorum. üç H çünkü kömürü az olan bir e, kalem ve e, üstünden geçebiliyorum. Ve çizgi değerimi e, düşürmüyor. Onun haricinde B kalem kullanıyorum. E, planımı, taslağını bitiriyorum ve e, üstünde e, mesela duvarların daha kalın olması gerekiyor. Daha kalın çizgili olması gerekiyor ve ben bunu B, B kalemle yapıyorum. E, iki B, üç B onları da kullanabilirsiniz. Ben kesitlerde genelde iki B ve üç B kullanıyorum. beş B kullandığım yerler de oluyor. beş B'yi de öneririm. Ya bu kadar almanız yeterli aslında. Bütün hepsini almanız gerekmiyor bence. Ee, gelelim hayat kurtarıcı bir kalem silgi. Ee, bu da e, planda böyle küçük detayları silebileceğiniz bir e, silgi. Ve bir bant. Ee, bunun eskiz kağıtları için olanı var. Böyle beyaz oluyor, şeffaf oluyor. Onlardan almanızı öneriyorum. Ee, biraz daha e, kolay çıkıyorlar. Bunu da e, ne olarak kullanıyoruz? Duralitimize e, kağıdımızı yapıştırmak için kullanıyoruz. E, elliye yetmiş çantamız var. E, bu her şeyin sığabileceği bir çanta. otuz beşe elli kağıtlarımız, elliye yetmiş kağıtlarımız da bunun içine e, sığabilir. elliye yetmiş çanta çok büyük geliyor derseniz tüp çantalar var. E, bu tüp çantalar da böyle oluyor. E, şuradan kolunuza takabileceğiniz bir ipi var. E, bunlara T cetveli sığmıyor. Yani e, sığıyor fakat şu başlığı, başlığını çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Ama e, ben şöyle şuradan bir delik açarak e, T cetvelimi sığdırdım. Şöyle. Zaten herkes böyle kullanılıyor, kullanıyor. Bir de son olarak çiziminizi geliştirmeniz adına eskiz defterleri tavsiye ediyorum. Bu eskiz defterleri dokulu olanlarından almayın bence. Dokulu olanlara çizmek çok zor oluyor çünkü. Benim eskiz defterim var böyle A dört. Hep kullandığım, hatta bu ikinci defterim. Böyle kağıt, kağıdın yapısı kalın ve yumuşak. Hani öyle dokulu bir kağıt değil. Bunları böyle çizimlerimizi yapıyoruz. Çizimimizi geliştirmek adına bence yararlı bir şey. Şöyle eskizlerimi yaptığım bir defterim. Şöyle göstereyim. Bu da sizin için faydalı olacaktır. Malzemelerimiz bunlardı. Birinci sınıfta hangi dersleri görüyoruz? Onlardan biraz bahsedeyim. İlk olarak teknik çizim dersi. Bizim okulda grafik iletişim dersi olarak geçiyordu. İlk döneminde üç boyutlu cisimlerin ön, arka, sağ, sol görünüşlerini çiziyorduk biz ve kesit alma, bunların kesitini alma, görünüşlerini alma.
E, bunları görüyor, görüyoruz. E, sonra plan çizmeye geçiyoruz ve planda kesit, görünüş almayı öğreniyoruz. E, merdiven çizimini de öğreniyoruz bu arada. Bir diğer dersimiz de iç mimarlığa giriş. E, burada genelde iç mimarlıkla ilgili kavramları görüyoruz. Hani ilk giriş zaten adından da anlaşılacağı gibi ilk giriş dersi. Bir de birinci dönem bir sanat, sanat tarihi dersi görmüştük. E, geri kalan dersler sözel dersler olmuştu bizde. İkinci dönemde ise grafik iletişim iki dersini görüyorsunuz. Bunda zaten anlattığım gibi plan çizmeyi, merdiven çizmeyi, böyle şeyleri görüyorsunuz. Kesit almayı, görünüş almayı. Bir diğer ders ise mimari anlatım teknikleri. Bu derste perspektif almayı, bir cismi perspektif bir şekilde nasıl çizmeniz gerektiğini öğreniyorsunuz. Buna ek olarak biz planda boyama gördük. Photoshop'ta plan boyama gördük. Daha AutoCAD'de çizim yapmayı öğrenmemiştik ama bunu öğrendik. Bilgisayardan çizim derslerimiz ikinci sınıfta başlıyor. Size tavsiyem ikinci sınıfa geçmeden AutoCAD'i öğrenmeniz. İkinci sınıfta çünkü bodozlama giriyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde öğrenmeniz bekleniyor. Önceden öğrenmiş iseniz sizin için rahat olacak tabii ki. Bir diğer ders ise temel tasarım dersi. Bu derste e, tasarım yapmayı öğreniyorsunuz diyebilirim. E, birinci sınıfa başlamadan önce e, Temel Tasarım diye bir kitap var Ali Seylan'ın. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Temel tasarımla ilgili e, bilgileri öğrenebilirsiniz oradan ve dersinizde de faydalı olacağını düşünüyorum. Diğer bir ders ise tasarım prensipleri dersi. E, bu, bu derste e, renkleri görüyoruz ve tasarımın prensiplerini görüyoruz. E, bu şekilde derslerimiz böyle. Bunu, bunların yanında tabii ki sözel derslerimiz de var. E, mesela biz hukuk dersi almıştık. Peki iç mimarlık seçmek isteyenlerde e, hangi özellikler olmalıdır? Bunlardan biraz bahsedelim. İlk olarak yaratıcı olmanız gerekiyor. E, projelerinizde e, bir şeyleri tasarlarken yaratıcılık çok e, önemli bir konu. İkinci olarak sanatla ilginiz olması gerekiyor. Derslerden de göreceğiniz gibi sanatla ilgili bir bölüm. Bir de araştırmayı sevmeniz gerekiyor. Yani bu genelde her bölüm için geçerli. Eğer bir bölümü seçiyorsanız e, araştırma yapacaksınız. E, zaten iç mimarlıkta moda e, sürekli değişen bir şey. Bunlara da ayak uydur- uydurmanız gerekiyor ve sürekli araştırma yapmak zorundasınız. Sürekli gezmek zorundasınız ve zaten e, okumaya başlar başlamaz böyle e, Bir mekana girerken kendi bölümünüze göre değerlendiriyorsunuz e, mekanı. E, bu yüzden e, bu da olmazsa olmazımız. E, diğer bir özellik ise çizim yapmayı sevmelisiniz. E, ister e, elle olsun, ister bilgisayardan olsun e, bunlarla uğraşmayı sevmeniz gerekiyor. Diğer bir özellik ise gözlem yeteneğinizin olması gerekiyor. Gittiğiniz her yeri e, gözlemlemelisiniz. Bu bölüm için olmazsa olmaz. E, zaten hocalarımızın da sürekli verdiği tavsiye bu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.